AcundaUs Kanalı'nın Felsefe, Sosyoloji, Tarih Gayri programı Altan Çetin ile Çetin Us'ların 13. bölümün ikinci kısmıyla Nizâmülmülk ve Siyasetnamesiyle olan yolculuğumuzun ikinci kısmıyla daha doğrusu tekrardan karşınızdayız. Tabii bu noktada programımızın isim babası olan değerli hocam Altan Çetin hocama merhaba demek istiyorum. Merhaba hocam.
Merhaba Anıl Bey, nasılsınız?
Vallahi hocam böyle hafif kötü gibi olduğum bir günü Nizâmülmülk'le olan o ilk kısımdan sonra biraz daha böyle bir iyi hissettim kendimi nedense bilmiyorum.
Evet, evet, evet,
Aslında söylediklerini her ne kadar şey olsa da ama şimdiki herhalde gelecek bölümde <laughs> geçen konularla beraber biraz yorulacağız gibi hissediyorum ama lafı da çok uzatmak istemiyorum.
evet, evet.
Bu sebeple direktman isterseniz hocam konuya başlayalım.
Estağfurullah. Evet, evet,
İkinci kısımla Nizâmülmülk Üstad'ın sözleri üzerinden, Hace'nin, devletin Hacesi'nin sözleri üzerinden devam edelim hocam.
evet.
Buyurun hocam, söz sizin.
Evet, Selçuklu Devleti'nin tabii büyük hacesi Nizâmülmülk. Geçen bölümümüzde zaten hayat hikayesini anlatmıştık. 1092'de Ebu Tahir Erran isimli bir batıni suikastçisinin saldırısıyla hayatını kaybetmiş ve onun o büyük eseri Selçuklu Devleti'nin ve Selçuklu Devlet Nizamı'nın esaslarını bize anlatıyor idi. Ve bu anlamda ilk fasılları değerlendirerek girişimizi yapmış idik. Ki bu ilk fasıllardaki, ikinci fasıldaki hikayelere baktığımızda burada Hazreti Peygamber'den ve Ömer bin Hattab'dan örnekler verilen hikayeler olduğunu görmüştük. Şimdi devam eden fasılda yine devletin mana ve mahiyeti açısından önemli olan bir konuyla ilgili devam ediyor. Zamanın padişahının mezalime oturmasına ve iyi hayat sürmesine dair diye bir başlık. Ve diyor ki padişah için haftada 2 gün mezalime oturmaktan, haklıyı haksızdan ayırmaktan, adalet dağıtmaktan, raiyetin sözünü vasıtasız kendi kulağıyla işitmekten başka çare yoktur. Evet, yani devlet eğer insanları birbirlerine karşı korumak, adil kanunlar koymak, adaleti sağlamaksa ve devletin başındaki hükümdarın varlık sebebi de buysa Mezalim Divanı bunun tabii çok somutlaşmış bir müessesesi, kurumu. Onların daha mühim olan birkaç dilekçeyi arz etmeleri, hükümdarın da dilekçelerin her biri hakkında bir yazılı emir vermesi gerekir diyor. Zira cihan hakiminin zulme uğrayanlar ve adalet isteyenleri haftada 2 gün huzuruna davet ettiğini ve sözlerini dinlediği haberi memlekette yayılınca bütün zalimler korkarlar.
Ellerini çekerler. Hiç kimse cezalandırma korkusuyla zulüm ve yağmaya cesaret edemez. Evet, devletin varoluş sebebi zulmü ortadan kaldırmak. Biliyorsunuz küfürle devlet sürer ama zulümle sürmez diyordu Nizâmülmülk. Burada da mezalim mahkemeleriyle yine o anlamda zulmü ortadan kaldırma noktasındaki devletin esas adaletle ilgili meselesi öne sürülüyor ki burada 3. fasıldaki hikayelerin biz Sasaniler, Samaniler'den, İsmail bin Ahmet'ten, Yakup bin Leys'ten ve Şah Kubat şeklinde bu eski İran hükümdarlarından verildiğini görüyoruz. Ki bunlar tabi hepsi bu düzende kendince etkisi olan fasıllar ve burada o örneklerle efendim devam ediyor çalışma ve sonraki fasılda amillere, onların dışarı gönderilmelerine ve vezirlerin ahvalinin bilinmesine dair deyip devlet teşkilatındaki görevlerle ilgili artık uyarılarını ve buradaki düşüncelerini paylaşmaya başlıyor. Bir memuriyet verilen amillere Yüce Allah'ın kullarına iyi davranmaları, bakın yine devletin maksat dairesi içerisinde bir açılım yapmış. Aldıkları haraç ve öşrü lütuf ve nezaketle talep etmeleri, onlara mahsul elde edinceye kadar para istememeleri tavsiye edilmelidir. Yani devleti yöneten nasıl bu anlamda bir görevden mesulse devlet görevleri de aynı şekilde devam ediyor. Zira amirler vaktinden önce isterlerse reaya sıkıntıya düşer. Ele geçecek olan mahsulü mecburen yarı fiyatına satarlar. Bu işten dolayı topraklarından olurlar, işsiz güçsüz kalırlar. Keza amillere raiyetten bir kimse yoksul düşerse, öküz ve tohuma muhtaç olursa ona borç vermelerini, yükünü hafifletmelerini tayin etsinler. Bakın devlet bu anlamda zora düşmüş insanla adeta kredi vererek onların o üretim halkasının kopmamasını sağlamayı amaçlıyor. Devlet bu anlamda vergisini alırken vergiyi ödeyeceğin imkanlarını öne çıkartıyor. Bunun çökmemesi için tedbir alınmasını söylüyor ve diyor ki ta ki o yerinde kalsın, evini terk edip gitmesin, bütün bir ömür rahat etsin. Yani toprak ve topraktaki üretim, bu anlamdaki ekonomik faaliyetin devamlılığı devlet için tabii çok önemli. Çünkü ekonomi bizi İbn Haldun'un anlattıklarından da biliyoruz. Devletin devamı için fevkalade önemli bir şey ki bu bölümde Behram-ı Gur'dan, İskender'den, Aristoteles'ten, Perviz'den örnekler verildiğini görüyoruz. Bunların üzerinden bu mesele anlatılıyor. Sonraki fasıl, 5. fasılda ikta sahipleri reayaya nasıl davrandıklarının araştırılmasına dair. Çünkü toprak esasında bakın bir düzen var ve devletin mahiyeti, manası ve hükümdar anlatıldıktan sonra dikkat ederseniz direkt amillere girdi. Onların çünkü vergi toplama devlet olmanın bir esasıdır. Ana birkaç unsurundan biridir. Hem iktisadi açıdan hem siyasi açıdan önemlidir ve ikta sisteminin, askeri ikta sisteminin özellikle oluşmasında Nizâmülmülk'ün öneminden bahsetmiştik. O burada Ellerinde ıkta bulunan ıkta sahipleri reayaya karşı nasıl davranacaklarını, kendilerine tefviz etmiş oldukları vergi havalesini nasıl alacaklarını bilmelidirler. Bu davranış ve alış iyi yolda, iyilik de olursa kabule şayandır. Yani öyle zorla feodal nizamda falan görüldüğü gibi böyle yaka paça sökerek, perişan ederek, bütün imkanlarını alarak onu yok ederek değil. Reayanın şahsını, malını, oğlunu, emlak ve eşyasını emniyet altında tutacak kadar vergi ve mal almaları kötü olursa ikta sahiplerine bunun için müsaade yoktur. Bakın ikta sahipleri o mesul oldukları topraklardaki vergiyi alırken oradaki halkın mallarını, eşyalarını, emlaklarını tahrip ederek, oradaki halkı yaşamaz hale getirerek her ne olursa olsun bir iktisadi girdi peşine düşmelerine müsaade yoktur. Bunu yapmayın diyor. Reaya padişahın dergahına gitmek ve kendi halini açıklamak isterse onları bundan alıkoymasınlar. Yani öyle devletin kapısı adalet kapısıdır. Bir zarara, ziyana uğrayana da sakın engellemeyin diyor. Her ıkta sahibi bundan başka yaparsa kendisinin ıktasını elinden alsınlar. Yani zulüm bakın burada da engelleniyor. Amillerde olduğu gibi ıkta sahiplerinde de halk korunuyor ve zulüm engelleniyor bu anlamda. Onu azarlasınlar ki başkaları ibret alsınlar. Onların hakikaten bilmeleri lazım ki mülk ve raiyet hep sultanındır. İkta sahipleri ve valiler başta şahne gibidirler. Raiyet ile karşılaşmasın ve padişahın işkence ve azabından emin olsunlar diyor. Bu anlamda bir düzen söz konusu ki 5. fasılda biz Erdeşir Babek'ten, Yezdigirt'ten, Ebu Devanik'ten, Sultan Mahmud'dan ki Sultan Mahmud Nizam-ı Mülk'ün içinden geldiği Gazneli Nizamı'nın esas hükümdarlarındandır ve çok sık ona ait hikayeler anlatılır. İbrahim bin Mesud Gaznevi'den, yine o Gaznelilerden bir sultandan hikaye anlatılarak devam ediliyor. Yine bir önceki bölümde de Nuşirevan'dan hikayeler var. Yani bu bölümün ıkta ile ilgili bölümün sonunda Nuşirevan'dan bir hikaye var. 6. fasılda ise yani bu anlamda Erdeşir Babek'ten, Yezdigirt'ten, Ebu Devanik'ten, Sultan Mahmud'dan, İbrahim bin Mesud Gaznevi'den örnekler var. Ve bakın bu bölümü şöyle bitiriyor. İmdi padişahlar böyle olmuşlardır. Zayıfların ve yoksulların haklarını düşünmüşlerdir. Bakın Türk devlet nizamının esası budur. Memurlar, ıkta sahipleri, gulamlar hususunda bu dünyada iyi at sahibi olmak, öteki dünyada kurtuluş sağlamak için ihtiyatlı davranmışlardır. Sağlam ayak basmamaları, yerleşmemeleri ve sıkıntı vermemeleri için her bir iki yıla kadar amiller ve ıkta sahipleri değiştirilmelidir. Yani bir iki senede bir buralarda kökleşmemeleri için bunların yerleri değişiyor. Reayaya karşı dürüst ve iyi davranmalıdırlar ki vilayet mamur kalsın. Umran oluşturmak, imar etmek tabi Türk devlet nizamının, nizam-ı alemin esaslarından olduğu için burada da Nizam-ı Mülk bunu söylüyor. Yine 6. fasıl Bahsettiğim kadılar, hatipler, çünkü hukuk bütün bu işlerin merkezinde var. Memleket kadılarının iş durumlarını tek tek bilmeleri, onlardan her kim alim, dindar ve kanaatkar ise gönlü hıyanete kaymaması için onlardan her birine liyakatları ölçüsünde aylık verilmeleri gerekir. Zira bu büyük, mühim ve nazik bir iştir. Çünkü onlar Müslümanların kanlarına ve mallarına musallattırlar. Hukuk bu kadar önemli. İster cahillik, ister kasıtlı, ister tabiatları icabı bir hüküm verip ve bir sicil düşünce öteki hakimlerin o kötü hükmü imza edip padişaha bildirmesi, azletmesi ve cezalandırması lazımdır. Yani hukuk ve adalet bu anlamda esas, kadılar bu noktada merkezde bulunuyorlar. Peygamber salat ve selam üzerine olsun yaranı zamanda doğruluktan başka bir şey olmaması ve hiç kimsenin ayağı mahkeme hükmünden geri çekmemesi için adaleti bizzat yerine getirmişler, hiç kimseye havale etmemişlerdir diyor. Peygamber bizzat kendisi kadılık yaptı diyor. Adem selam üzerine olsun zamanından şimdiye kadar her vakit, her millet ve mülkte insanlar adalet dağıtmışlar, insafı gözetmişlerdir. Doğruluk için çalışmışlardır. Öyle ki memleket onların hanedanında birçok yıllar karar kılmıştır diyor. Yani bu anlamda o devlet felsefesinin, devletin varoluş sebebinin, manasının bakın devamında anlatmaya ve müesseseleri izah etmeye devam ediyor. Ki 7. fasılda amilin, kadının, reisin, şahnenin, muhtesibin ahvalinin sorulması ve şartlarına dair diyor. Her şehre orada kimin bulunduğuna, onun din işlerine şefkati olup olmadığına, Yüce Allah'tan korkup korkmadığına ve garez sahibi olup olmadığına baksınlar. Bu teftiş tedbirleri bunlar. Ona bu şehri, bakın şehir dedim ya o anlamdaki medeniyetin çok önemli parçalarından biri. Toplum, devlet ve şehir. Ve nahiyeyi senin boynuna emanet ettik. Bakın burada bir emanet anlayışı var. Öyle ki Yüce Allah'ın öteki dünyada bizden sorduğunu biz de sizden sorarız desinler. Amilin, kadının, şahnenin, muhtesibin, büyük, küçük büyük reayanın durumunu bilmen, işin hakikatini bize bildirmen, gizli ve açık her şeyi bize göstermen lazım ki biz de vacip olanı üzerimize düşeni emredelim. Yani sen benim orada gözüm kulağımsın. Ben üzerime düşen sorumluluğun emanetini sana verdim. Sen de beni habersiz, doğru habersiz bırakma diyor. Bu vasıfta olan kimseler vazife almaktan imtina ederler ve bu emaneti kabul etmezlerse onları kabule zorlamalıdır. İsteksiz de olsa emretmelidir. Nihayet gerekirse hepsini zincire vurmalıdır diye anlatıyor ki bu bölümde bakın Abdullah bin Tahir'den, Ebu Ali Dakkak'tan, Sultan Mahmud'dan, Hazreti Peygamber'den, Fudayl bin İyaz'dan ve Halife Mutasım'dan bahsediliyor. Çünkü biliyoruz Abbasi devlet teşkilatı da önemli bir etkendir. Yani Sasani teşkilatı, Samaniler ve Abbasiler hepsi bu anlamda bu devletin tabi oluşmasında tesir yapan kaynaklardan. Bunları da biz bu hikayeler üzerinden izleyebiliyoruz Selçuklular açısından Nizâmülmülk'ün efendim bu eserinde ki 8. fasıl din ve şeriat işlerinin nasıl olduğunu arayıp sorulmasına ve bilgi alınmasına dair diyor. Çünkü bu kitabı Melikşah ülkede durum nasıl, işler yolunda mı, eskiden nasıl oluyordu, biz bu eskiden alınanlara uygun davranıyor muyuz, bunu araştırın ve bunu yazın dendiği için o da bu anlamda yazıyor. Din işlerini araştırıp sormak, farzları ve sünneti gözetmek, Yüce Allah'ın emirlerini yerine getirmek, din alimlerine saygı göstermek, geçim ve yaşamaları için gerekeni Beytülmal'den ayırıp tayin etmek, zahitlere ve perhiskarlara hürmet etmek padişaha vaciptir. O vacibi haftada bir defa ve iki defa din alimlerinin huzura çıkmalarına yol vermek, Hak Teâlâ'nın emirlerini onlardan işitmek, yine onlardan Kur'an tefsirini ve Resulullah ve Resul selam ve salat üzerine olsun hadislerini duymak, adil padişahların hikayelerini onlardan dinlemekle yapar. Bu takdirde o gönlünü dünya meşguliyetlerinden farih kılar, yani boşaltır, aklını ve dikkatini onlara verir. Münazara yapmalarını emreder. Padişah bilmediği her şeyi sorar, hadiseyi araştırır, bildiği zaman kalbine yazar. Zira bir müddet böyle yapılırsa kendisinde adet olur diyor. Bu anlamda bakın sizlere burada anlattığım o hikayelerin aslında varoluş sebebini de eserin içinde kendi kendine tefsir ediyor Nizâmülmülk. Yani bu hikayeleri ben bu kitabın arkasına, anlattığım bu bölümün arkasına niye koydum? Bu sebepten dolayı işte bu hikmetler padişahın kalbine yazılıp onun alışkanlığı haline gelsin diye ki bakın bu fasılda da Süfyan-ı Sevri'den, Erdeşir'den, Lokman Hekim'den, Ömer bin Abdülaziz'den örnekler verilerek burada bu hikayelerin niye var olduğu ya da Orta Çağ siyasetnamelerinde bu tip kitapla, bu tip hikayelerin niçin konulduğunu aslında anlamamızı sağlayan önemli bir açıklama buluyoruz biz bu siyasetnamede. Yine orada 10. Fasla gelirsek burada istihbarat sahiplerine, gizli habercilere, beritlere ve memleket işleri için alınacak tedbirlere dair diyerek çok önemli bir başlık açıyor. Burada tabi istihbarat işleri, haber alma işleri bir devlet için önemli. Ve burada onu açıklıyor ve diyor ki uzak yakın ordu ve raiyat ahvalini arayıp sormak, az ve çok olup olmadığını, olup biteni bilmek padişahın vazifesidir. Zira o böyle yapmazsa ayıp olur. Gaflet, tembellik ve zulme hamlederler ve memlekette olup biten fesadı ve zulmü ya biliyor veya bilmiyor. Eğer biliyor da meselenin çaresine bakmıyorsa tıpkı onlar gibi zalimdir ve zulme rıza göstermiştir.
Ve eğer bilmiyorsa gaflete düşmüştür, tembel ve cahildir. Bu her iki hususta iyi değildir. Mutlaka haberci, sahibi habere ihtiyaç vardır. Her zaman cahiliyette ve İslam'da padişahların bütün şehirlerde hayır ve şer olup bitenden haberdar olan sahibi beridi olmuştur diye açıklama yapıyor. Yani hükümdar neden mesuldü? Devlet niye kuruluyordu? Bu anlamda zulme karşı olmak diyor ki eğer biliyor da buna iştirak ediyorsa zalimdir ama bilmiyorsa da tembel ve cahildir diyor. Bu anlamda iki durumda devlet açısından makbul görülen efendim ne değil, açıklamalar değil ki bu 10. fasılın hikayelerinde biz Sultan Mahmud ve Sultan Alparslan'dan örnekler görüyoruz ki bu 13. faslın devamı niteliğindeki gelişmeyi bakın şurada da görüyoruz. 13. fasılda casuslar gönderilmesine, mülkün iyiliği ve raiyet işi için tedbir alınmasına dair diye bir bölümle birlikte okumak faydalı olacaktır. Bu bölümü öyle tamamlayalım. Her taraf tüccarlar, seyyahlar, sufiler, dervişler ve ayak satıcıları kılığında casuslar gitmeli her tarafa. Ve hadiselerin hiçbir şekilde gizli kalmaması, eğer bir şey vuku bulur ve zuhur eder, zamanda çaresine bakılması için işittikleri her şeye haber vermelidirler. Zira birçok zaman olmuştur ki valiler, ıkta sahipleri ve memurlar veya emirler isyan ve muhalefete girişmeyi düşünmüşler, padişahın aleyhine komplo hazırlamışlardır. Casuslar geldikleri zaman padişaha onların bu teşebbüslerine haber vermişler. Padişah da derhal baskın yapmış, onları yakalamış, onların bu azmini boşa çıkarmıştır. Eğer başka bir padişah onun memleketine kastetmişse onu def etmiş ve onu bitirmiştir. Yani bu haber alma işi hem devletin içindeki ahvali bilme, zulmü önleme noktasında önemlidir. Hem de içeride ve dışarıda çıkması muhtemel fitnelere karşı devletin ayakta kalması. Onlar, casuslar, iyi kötü reayanın durumunu da aynı şekilde haber vermişler diyor. Bakın padişah da Adudut Devle zamanda olduğu gibi onların öcünü almıştır diyor ki burada Deylemlerden Adudut Devle ve Sultan Mahmud'dan örnekler verildiğini görüyoruz. Evet, bu kısmı da böylece tamamlamış olalım. Bakın gördüğünüz gibi devletin mana ve mahiyeti esasında hem bize devlet görevlerini, teşkilatı tanıtıyor hem de bunların içeriğindeki o anlama göre nasıl şekillenmeleri gerektiğini Nizâmülmülk bize burada açık bir şekilde ortaya koyuyor diyerek bu bölümü tamamlayalım. Herkese sağlık dolu günler diliyorum. Bol okumalı ve bol düşünmeli zamanlar olsun. İnşallah faydalı olsun bu konuşmalar.
Hocam ağzınıza sağlık. Bu bölümle birlikte, yani bu bölümdeki konularla birlikte Nizâmülmülk'ün hani devletin hacesi olmasının, yani bu namla alınmasının, lakapla alınmasının boş olmadığını, hatta hocam Kutadgu Bilig'de Yusuf Has Hacib'in o anlattığı işte gün doğdu, ay doğdu gibi karakterlerden ait olduğunun ete kemiğe bürünmüş halinde aslında bir nevi görmüş olduk herhalde.
Evet. Tabii ki. Evet. Hı hı. Tabii ki. Tabii. Yani oradaki vezir özelliklerini anlattığı bir bölüm vardır. Orayı okur. Bu kitaba bakarsanız oradaki aksedişi, o vezir karakterindeki yapıyı burada takip etmek tabii mümkün oluyor dediğiniz gibi.
Ve tevekkül değil hocam, devletin yani Selçuklu'nun en ihtişamlı dönemi Nizâmülmülk'ün vezaret dönemine denk geliyorken bunun da aslında boş olmadığını görüyoruz.
Evet.
Tabii kendisine bu ortamı yaratan bir hükümdar profili olmasa, yani Gündoğdu'nun gerçekten olmuş olmasa belki bu da olmaz.
Evet.
O da ayrı bir şey.
Yani Gündoğdu gibi o da saadetin ay gibi gelip geçiciliğini Nizâmülmülk'ün hayatında da görüyoruz. Çok yükseliyor. Bir dolunay gibi devleti aydınlatıyor. Fakat uğradığı bir suikastle hayatını kaybediyor ki bir süre sonra da Sultan Melikşah Bağdat'ta avlanırken zehirlenerek vefat etmesinden sonra da Selçuklu Devleti yavaş yavaş eski gücünden uzaklaşmaya ve bir takım iç karışıklıklara düşerek sonuna doğru ilerlemeye başlıyor diyebiliriz.
1092'de. Değil mi hocam?
Evet, evet 1092'deki suikastle Batıniler tarafından, Haşhaşiler tarafından öldürülüyor.
Hepsi.
Ki ondan sonra bir süre sonra da zaten Sultan Melikşah'ın da zehirlendiğini, farklı rivayetler var kimin yaptığına dair ama her halükarda o büyük sultan daha genç yaşında, 38 yaşındadır zehirlendiğinde hayatını kaybediyor. Ama her halükarda Hace Nizâmülmülk devletin hacesi olarak kendisinden istenen bu vazifeyi bize de değerli bir miras olarak bıraktığı bu eserinden de o konuştuğumuz, hep anlatmaya çalıştığımız devlet anlamını ve devletin içerisindeki manayı bize çok açık ve vazıh bir şekilde aksettirmiş ve biz de bunları yeniden hatırlayarak anımızı ve geleceğimizi düşünmeye gayret ediyoruz diyelim.
Eyvallah hocam. Ağzına sağlık. Bu kısmında sonuna gelelim isterseniz.
Evet.
Yine bitirmeden önce ne yazık ki artık normalimiz haline gelen belli hatırlatmaları yapalım.
Evet.
Bizim de elimizden ancak bu kadar geliyor.
Evet.
Belki izleyenlere bir faydamız olur.
Evet.
Salgın malum çok kuvvetli.
Evet.
Şu anda zaten Ramazan ayındayız.
Evet.
Hani Ramazan ayı içerisinde ki Olabildiğince daha dikkat ediyoruz.
Evet.
Bu sebeplerden bazı ibadetler bile ne yazık ki tekrardan geçen sene olduğu gibi engellendi.
Evet. Tekrar evet.
Halde böyle olunca hocam gene dikkat etmeye, yani maske, mesafe ve temizliğe dikkat etmeye çalışalım diye izleyenlerimize küçük bir uyarıda bulunduktan sonra ikinci kısmın, 13.
Mesafe, temizlik. Evet.
bölümün ikinci kısmında sonuna geliyor ve üçüncü kısmına doğru yolculuğumuza devam ediyoruz.
Evet. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere hocam. Takipçilerimize de esen bulsunlar diyoruz.
Eyvallah.
Hayırlı günler diliyoruz.
İyi günler.